Ya sensiz bu hayat ya acı ya da tadı yok. Bu yüzden bana yakın ol. Gerçekçiyim, ulaşamayacaksam hayaller kuramam. Lütfen beni al buradan. Peki sen nasıl bilir misin onca beden varken sadece seni arzulamak? Ya nasıl bir yarasın? Neden hala risk alalım diye düşünürken bile düşünüyorum. Yokluğun cehennemken varlığın mutluluğun nirvanası. Ayrılmaksa sonuçlar. Önce mutluluk ve ardından yok oluşlar. En sonunda çıldırırsın ve sırada cansız varlıklarla konuşmak. Bomboş odaya bakmak, bir nefes alıp halatı boynuma dolayamazsam. İşime gelmiyor kolaya kaçmak. İyice yaklaşıyorum sona yavaştan. Her gece aşkla dirimi gömme. Konu yarsa eğer saçma bilinir ölmek. Benim tek katilim sen olsan da gözlerim rüyalarda bile başka birini görmez. Her gece aşkla dirimi gömme. Konu yarsa eğer saçma bilinir ölmek. Benim tek katilim sen olsan da gözlerim rüyalarda bile başka birini görmez. Gözlerin beni küçümser bakar duvarlara seni sorduğum içinse. Artık yokluğun hiçbir şeyi değiştiremez, olmasan da beni ben olduğum içinse. Sanki şu an buradasın. Beynim yerinde değil, tam bir sual kuklası. Hanginiz beni anlar, hanginizi ben anlarım? Beni bu ruh halimden hangi dua kurtarır? Unutma beni. Her geçen gün içimdeki umutlar erir. Varlığın aşk kadar saçmalık. Aşk değil varlığın yüzünden paramparçayım. Bana yakın ol. Sensiz bu hayat ya acı ya da tadı yok. Ya sensiz bu hayat ya acı ya da tadı yok.